You were right there all along.
Ve her perşembe akşamı olduğu gibi bu akşam da sevgili Devrim Hoca, Devrim Danyal bizlerle beraber. Devrim Hocam hoş geldin. Güzel bir perşembe akşamı olsun.
Sevgili Geveze, iyi akşamlar hepimize.
Abi şimdi benim kafama bir şey takıldı. Sen de takip ediyorsun diye sanırım sorabileceğim en doğru insan sensin. Uzun süre aslında bununla ilgili spekülasyonlar da oldu. İngiltere bunu, İngiliz hükümeti yaptı, İsveç ve bildiğim kadarıyla Norveç hükümeti de yaptı. Vatandaşlarına acil bir durumda işte bir ay boyunca kendilerini idare edebilecekleri kadar gıda stoklamalarını, aynı zamanda işte fener, pil vesaire stoklamalarını söylediler. Bundan 1,5 sene evveldi. Son 6 aydır, 5 aydır da çok ısrarla Big Reset başlığı altında, büyük sıfırlama başlığı altında farklı farklı böyle iddialar ortaya atılıyor. Şeyde de güneşte çok büyük bir patlama oldu bundan 3 ya da 4 gün evvel. Söylenen şu ki işte yani ya iddia edilen, söylenen demeyeyim, iddia edilen şu: bu işte büyük güneş şeyi dalgası, bu böyle bir büyük bir plazma, o dünyada bütün interneti, elektriği vesaire birkaç gün kesebilecek deniyor. Diğer tarafta da Çinlilerin, daha doğrusu Çin'de geliştirilmiş bir derin deniz aygıtı su altı kablolarını hem tamir hem de kurcalamak üzerine bir şeyler yapılıyor. Bir film mi dönüyor abi arkada? Yani sana sorayım istedim.
Sevgili Geveze, anladığım ve tahmin ettiğim kadarıyla kendilerine heyecan arıyorlar. Bizim her gün yaşadığımız heyecanı onlar bulamadığı için böyle 3 ayda bir, 6 ayda bir ortaya bir şey atıyorlar. Ve bunun üzerine de kendilerini ona hazırlar hale geliyorlar ki belirttiğim o Avrupa tarafında özellikle İsveç'te broşürler dağıtılmaya başladı.
Tabii.
Süreçte insanların bütün bunlar işte kendi evinizde nasıl kalabilirsiniz, işte 48 saat hayatta kalma şartları falan. Bütün bunların hepsi tabii oradaki halihazırda normal sadece günlük hayatına devam eden insanlar için ciddi anlamda bir tehdit unsuru oluyor ve onlardan ne olduklarını şaşırıyorlar. Bu bir. İkincisi bunun haricinde özellikle artık her şey enerji üzerinde çalışmaya başladığı için elektrik kesintileri ya da bu tip böyle olabilecek sıkıntılara karşılık da herkes kendine bir konum almaya ve o konumun içerisinde enerjisi kesilmesin diye uğraşmaya çalışıyor. Artık bu jeneratörler ya da işte günlük kesintisiz UPS adını verdiğimiz sistemlerin dışına çıkmaya başladı. Ülkeler boyutunda devletler kendileriyle ilgili özellikle bu konularda bir sistem geliştirmeye, bir altyapı yenilemeye gitmeye çalışıyorlar. Dikkat edersen artık enerji o kadar önemli hale gelmeye başladı ki sadece cep telefonları, tabletler ya da kullandığımız elektronik devreler değil, makineler, hatta bizi bir yerden bir yere götüren arabalar bile bu elektriğe ihtiyaç duyuyorlar.
Evet.
Olmadığı andan itibaren ne yazık ki sıkışacağız, kalacağız hepimiz ve kavramsal olarak da bu belki de her şeyin en büyük durmasına neden olacak konu. Hatırlar mısınız bilmiyorum, 2016'da Amerika Birleşik Devletleri'nde bir 6 saat 8 saat elektrik kesilmişti. O dönemde de en çok ilgimi çeken insanların hızlı bir şekilde ilk eriyecek olarak düşündükleri dondurmalara hücum etmeleri olmuştu süpermarketlere. O da ilginç bir anıydı yani.
Bu arada yani hani böyle bir şey olursa abi biz böyle sıradan vatandaşların kendi dijital güvenliğimizi sağlamak için yapmamız gereken bir şey var mı? Çünkü ne bileyim bankalara ulaşılamayacak, evde bilgisayarımız çalışmayacak, internet zaten olmayacak büyük ihtimalle böyle bir kesinti olursa. Yani olacak olan olur mu dememiz lazım yoksa bunun bir ön hazırlığı var mıdır?
Bunun şu anda elektriğin belirli bir saat kesim süreci içerisine kadar kendimiz işte evimize alacağımız ev tipi UPS'lerle birlikte o elektrik enerjisini halihazırda devam ettirmeye çalışıyoruz ama tabii o da belirli bir yere kadar 1,5 saat, işte en fazla 3 saat, 5 saat ama sonrasında kapsamlı bir kapanma olursa herkes ulaşamadığı için biz de o sürü psikolojisiyle birlikte oradaki elektriksizliğe devam eder hale geleceğiz. Ondan sonra esas önemli olan bu açıldıktan sonra her şeyin eskiden yani elektrik gitmeden önceki halinde gelip gelmeyecek. Bu da bizim bireysel olarak yapabileceğimiz bir şey değil. Bununla ilgili zaten sistem yöneticileri her kuruluşta, finans tarafında, kamuda ya da diğer sistem bazındaki her yerde gerekli önlemler alınıyor. Bunun bir felaket senaryosu olarak da çalışması gündemde. Yani örnek veriyorum, İstanbul'da kesilirse Ankara, İzmir ya da herhangi bir şekilde bir afet olduğunda illa elektrik kesilmesi önemli değil. Diğer taraflarda sistemleri ayağa kaldıracak şekilde farklı farklı dağıtık yapılarda bunların devamının gerçekleşmesini en azından senaryo olarak biz hazırız. Ama bireysel olarak yapabileceğimiz çok fazla bir şey yok. Bireysel olarak yapabileceğimiz şey elektrik varken ki güvenliğimizi sağlamak, oraya kafa yormak daha önemli bence.
Bireysel olarak da dua etmek ya başka bir şey kalmadı.
Evet, yukarıya elleri açıp dua etmek. Haklısın çocuğum.
Sevgili Devrim Danyal, çok güzel bir akşam, güzel bir hafta sonu olsun şimdiden. Kolay gelsin.
Hepimiz için sevgili Geveze, iyi akşamlar.
Baby girl.
Just.